Bu videoda böyle başlayalım arkadaşlar. Diyecektim ki şuradaki ışığı açayım. Daha güzel görünsün. Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bu videoda böyle başlayalım. Her zaman merak ettiğim bir şeydi. Yapması anca denk geldi. Şöyle ki ahşap masa, ahşap ayak. Fakat ahşap ayağı her zaman çok böyle girift bir şey yapıyorduk ki tutsun diye, masa sallanmasın diye. Bir iki şey aklıma geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi birazdan sökeceğim zaten, altını göstereceğim. Bu tarzda bir şey deneyeyim dedim. Ee, dört tane vida attım. Şeyle, ağaç somunuyla. Birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi gayet de güzel tuttu. on numara sallantı, şöyle göstereyim. Anca şöyle az bir şey ki o, bu kadar masada gayet normal. Ee, hiç sallanmıyor diyebilirim. on numara tuttu. Bu tecrübeyi paylaşmak istedim sizle. Şimdi ne yapacağım? Bunu bir ters döndüreyim. Ayakları sökerken size o kısmı göstereyim. Biraz uzun bir şey taktık buna da. Şimdi arkadaşlar neyle bağladık onu söyleyeyim. Şunları da sonradan attım. Çünkü sadece şu e, kayıtları yapışkan tutuyordu. Ben bunları masadan kaynaklı olarak böyle açmasınlar diye üç buçuk on sekiz çarpı elliye e, somun atarak şu şekilde sağlamlaştırdım. Şimdi bunları birleştirirken her zaman kullandığımız bildiğiniz şu Matrix sekizin ağaç somunu var arkadaşlar. Bununla bağlantıyı yaptım. Gayet de güzel. on numara e, tuttu. Daha sonra yorumlara hani herhangi bir şey olursa onu mutlaka yazarım. Bunun kullanımını zaten diğer videolarımda var. Orada görürsünüz. Bu e, şurası yanlış hatırlamıyorsam dokuz buçuktu. dokuz buçukluk matkapla delip e, ona göre yavaş yavaş yiv açarak yapıyorsunuz. Şimdi şöyle alt kısmını bir yağlayayım arkadaşlar. Ondan sonra ayakları yerlerine takalım. Üst kısmını yağlamak için döndürelim. Bakalım son hali masanın nasıl olacak. Şöyle ayakları bir takalım arkadaşlar. Şöyle delikler yerine geliyor mu? Geldi. Bunların somunlarını bilerek büyük yaptım ki daha geniş basıncı daha geniş alana yaysın ve daha güzel tutsun diye. Şunu şöyle koyayım. Şunu da şöyle içinde kalmış somunu. Bunları Allah izin verirse daha güzel bir sistem bulmaya çalışacağım. Çünkü ee, ancak şu şekilde Milwaukee'nin uzun ucu vardı. yirmi beş santimlik. Bununla beraber maalesef sıkıyoruz. Ha, buradakiler değil de şu kısımdakiler.
Şöyle iki tork iki üç sefer, tork iki üç sefer çalıştıktan sonra bırakabilirsiniz. Bu çünkü girmedi. Başka bir şeyden. Evet. Şöyle şuna bir daha bakalım. Şu an on numara sağlam. Şimdi diğerlerini takayım. Tripodu birini Bayram abinin orada, birini de montajda unuttuğum için elle çekiyorum. Takayım, düzleyeyim. Ön tarafını bir yağlayalım.
Şu an bir milliyetçi akım var ya, hala farklı farklı türevlerini devam, devam ettirmek istenen.
Götürüyor ama ben genetik olarak baktığım zaman şunu görüyorum. Hani farklı fenotipler, bunun için ya da hastalık yapmayan D N A varyantları D N A'nın geçmiyor. Neye geçiyor? Rastgele B'si geçiyor. Ve bu sperme doğru geliyor. Dolayısıyla böyle acaba bir şeyler çıkarabilir miyim bilmiyorum. Ama bu zor bir soru. Yani kadın fare, dişi fare hamileyken metil içeren gıdalar yediği zaman halbuki durumu aktifleşiyor.
Gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. Ceviz ayrı bir güzel duruyor. Onun her zaman bir güzelliği, bir albenisi, bir farklılığı, bir damgası var bu işte. Bu itiraz edilmez bir gerçek. Valla ayaklar e, stabilite noktasında gayet güzel oldu arkadaşlar. Estetik noktasında da Allah bereket versin. Gayet güzel duruyor. Yine şöyle baktığımız zaman şu çıkıntıları daha aza indirsek on numara olur. Bir daha Allah izin verirse bu tarz bir ayak yaparsam bunu biraz daha uzatacağım. Şöyle bir üçgenimsi bir yapı haline getireceğim. Daha güzel durur ümidindeyim. Daha güzel durur düşüncesindeyim. Absürt durdu mu? Absürt durmadı. Ben biraz duracak diye düşünüyordum ama üst masanın ovalliğiyle güzel durdu gibi düşünebiliriz. Tabii herkesin zevki farklı. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Bu da benim bu seferki tecrübem. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Zaten bundan sonra biraz merdiven videosu ağırlıklı gelecek. Merdivene yoğunlaştık bu ara. Hayırlısı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.